Şimdi ben senin yaptığını, senden gördüğümü aynı ile yapabilecek miyim?
Başını kütüğe koy.
Kılıcı sen vur Selahaddin. Bu kılıcı ben değil, Emir Gökbörü vuracak.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin aksiyon ve heyecan dolu kırk dokuzuncu bölümü merakla beklenmekte. Yeni bölümde Sultan Selahaddin Zengi Devleti'nin yeni sultanı olacaktır. Ve tahminlerimize göre çok yakın zaman içinde kadroya İsmet Hatun dahil olacaktır. İsmet Hatun'un gelişiyle birlikte de yüksek ihtimalle Selahaddin ve İsmet Hatun arasında siyaseten bir evlilik yaşanacak, ardından Zengi Devleti'nin yıkılacağını düşünmekteyiz. Yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Emir Gümüştekin, Emir Gökbörü tarafından idam edilmektedir. Ve ayrıca yeni bölümde de muhtemelen yüksek ihtimalle Kontes Mila ve Emir Gümüştekin'in adamı Sultan Nurettin'in oğlunu kaçıracaklardır. Ve Sultan Nurettin'in oğluna karşılık da Şatilyon ve Emir Gümüştekin'i isteyeceklerdir. Yayınlanan tanıtımda ise Emir Gökbörü'nün Emir Gümüştekin'in boynunu kestiğini görmekteyiz. Tahminlerimize göre o sahne ters köşe olabilir. Ve o sahnede son anda Emir Gümüştekin'i durduracaklarını düşünmekteyiz. Emir Gümüştekin karakterinin yeni bölümde öleceğini düşünmemekteyiz. Emir Gümüştekin'in kurtulması halinde en geç iki ya da üç bölüm içinde Selahaddin ve Emir Gümüştekin arasında büyük bir meydan savaşı yaşanılacaktır. Yaşanılacak olan savaş sonucunda da Emir Gümüştekin'in Sultan Selahaddin'e mağlup olacağını ve ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin önümüzdeki bölümlerinde de Sayra Hatun tamamen Börü Bey'in safına geçecektir. Ve yakın zaman içinde de Sayra Hatun ve Börü Bey arasında da evlilik yaşanılabilir. Ayrıca sezon sonlarına doğru da Selahaddin ve yüksek ihtimalle Şemsi Hatun'un bir erkek çocuklarının doğacağını düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. iki ya da üç bölüm içinde de Lord Guy ve Prenses Sebille arasında evlilik yaşanacaktır. Bu evlilikten sonra da Lord Guy Kudüs'ün başına geçecektir. Çok yakın zaman içinde de Selahaddin'in Kudüs'e karşı önemli hamlelerde bulunacağını, Selahaddin ve Lord Guy arasında da büyük bir savaşın yaşanacağını düşünmekteyiz. Bu savaş sonucunda da Lord Guy ölerek kadroya veda edecektir. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında ve yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.